Very delicious.
Yeah.
Thank you. Yes, so good. <laughs> Kızın söylediğini deneyeceğiz bakalım. Ha, bunu deneyelim bakalım. Bildiğin sushi yani. Patronuna kadar sokmuş yerine geldik. Oo. <laughs> Abi tahmin edin ne kadar geldi. Of, iyi gelmiş. Hem wasabi hem soslu bakalım. Bu wasabi burnumu yaktı. Anam. Lan ne acıymış lan. Karadeniz'den bir çıksa gelse bunu böyle yese der ki ben artık pişmiş hamsi yemem. Japonya'nın başkenti Tokyo'dan herkese selamlar. Tokyo deyince aklımıza ilk gelen şey tabii ki de sushi. Şimdi sizlerle beraber sushi deneyeceğiz ama o bildiğiniz sushilerden değil, çok farklı şeyler deneyeceğiz. Çok farklı çiğ balıklar var. Şu anda en korktuğum şey bu. Yani böcek yerken bile bu kadar korkmadım ama bu sushi ne bileyim yani çiğ çiğ balık yiyeceğim böyle. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Daha önce sushi yemedim. Yani şöyle, daha önce Hong Kong'da bir parça ağzıma attım ve çok kötüydü. Marketten almıştım çünkü. Belki on günlük on beş günlük yani kötü bir sushi'ydi. Şu, evet arkadaşlar. Sushi Bar Mawazuski Katsu. Bu. İsmi de şu şekilde. Buranın sekizinci katında, Shibuya Center'ın sekizinci katında şu anda Shibuya'dayız. Hadi hep beraber gidelim. Yani çok heyecanlıyım şu anda. Bakalım acaba beğenecek miyim, beğenmeyecek miyim? Hadi bakalım. Thank you, arigato. Valla şöyle bir şey geldi. He, aynen. Mayonezli avokadolu tuna. Bakalım şimdi bunu deneyeceğiz. Evet, şimdi böyle daha güzel bir çekim yapacağım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bunun sosu var. Sosa banacağım ama bu yalnız efsane güzelmiş. Devirmeden şöyle birazcık sosuna da banalım. Bakalım nasıl olacak. Çok iyi. Çiğ balık hiç gözümün korktuğu gibi değilmiş. Thank you. Şimdi şöyle bir şey daha geldi. Hatta siz beni biraz görmeyin. Bura biraz dar çünkü. Şöyle yemeği görün daha iyi ben. Tamam, şimdi önce sos sonra soslu halini deneyeceğim. Bunlar çiğ balık nasıl bu kadar güzel olabilir ya? Yemin ederim inanamıyorum.
Sosa da bandım. Böyle bir şey olamaz. Yemin ederim efsane. Hiç bu kadar iyisini beklemiyordum abi. Bu ne? Artık meyve suyumuzu da yudumlayalım. Buraya bütün parayı bırakacağım herhalde. Tekrardan sipariş ver. Hatta sipariş vereceğim. Direkt buradan bir tane alacağım ya. Sweet potato caramel diyor. Şundan bir tane alayım ya. Vallahi aldım şimdi bir tane. Bir tane de şundan aldım. Yine hiçbir fikrim yok. Sweet potato diyor. Chopsticklerden nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden nefret. Şöyle birazcık sostan koyayım. Şimdi önce soslu sonra soslu deneyeceğiz. Bu denediğim dördüncü. Böyle bir güzellik olamaz. İyice sosa da bandım. Bakalım menümüzden. Şöyle bir üçlü varmış. Arkadaşlar şu ne bilmiyorum. Ha, bundan deneyeceğim bir tane. Direkt şöyle küçük sushicikler var. Bunlardan bakalım bir. Ballı hardallı var. Bir tane de bundan söyleyelim. Şöyle altılı sushi geliyor. Bir dört tabak daha söyledim. Şunlardan birini alabiliyoruz mu ya? Bir daha geçelim. Şundan şöyle bir tane alalım deneyelim. Şöyle bir şey aldım şimdi. İnşallah başkasının değildir. Yani balık bu. Bazıları domuz oluyor da o yüzden seçici oluyorum. Bir de bunu deneyelim. Bu biraz kızartmış gibiler ama bilmiyorum. Hmm. Eğer Tokyo'ya gelirseniz kesinlikle buraya gelin. Böyle bir lezzet olamaz. Bak çok ciddiyim. Abi her aldığım mı mükemmel çıkar ya. Hiç mi kötü çıkmaz? Ben buradan çıkamayacağım herhalde gibi ama hayırlısı. iki, bir, iki, üç, dört, beş tabak yemişim. Şimdi dört tabak daha geliyor. Arkadaşlar şu anda videoyu durdurup yorumlara yazarsanız kaç tabak yiyeceğim. Hadi bakalım yorumlara yazın kaç tabak yiyeceğim acaba. Bu arada yorum yapmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Bakın abone değilseniz abone de olun. Vallahi çok önemli. Algoritma için çok önemli. Artık biraz büyümemiz lazım. Daha farklı yerlere gidip daha farklı deneyimler yaşamamız lazım. Bugün böyle güzel yemek yiyoruz, sonra bir ay açız mesela, anladın mı? Yani arkadaşlar destek yani beş saniye sürecek yalnızca. Şunlar tofu. Ben nefret ediyorum tofudan, o yüzden almıyorum arkadaşlar. Çiğ balık var ya, hayatımda yediğim en güzel şeylerden biri. Etle yarışır, pişmiş etle yarışır. Bu kadar ne söyleyeyim, hatta yani Wagyu etinden, Kobe beefinden bir tık daha fazla sevdim diyebilirim. Teşekkürler.
Bak şimdi şöyle bir şey geldi. Şey, balık yumurtası herhalde. Şurada tofu, tofuyu deneyeceğim ama sanmıyorum seveceğimi. Çünkü bu zamana kadar hiç sevmedim. Evet, şöyle bütün söylediklerim geldi arkadaşlar. Oo. Hadi bakalım. Daha bir tane daha söyledim, o da gelecek. Şöyle biraz atalım. Şu çok değişik görünümlüden başlıyoruz. Hadi bakalım. Ne bulmuş? Üstündekinden bir tadına bakayım ben bir ya. Merak ettim neymiş bu. Hmm, çok bir tadı yok gibi. Ama yiyelim. Hmm. Aşırı tuzlu. Bunu çok sevmedim mesela. Tuzlu olmasa güzel aslında. Diğer yumurta gibi deniyorum şimdi. Yumurta zaten bunlar da. Hmm. Tatlı bir tadı var. Güzel. Isırdıkça ağzınıza patlıyor. Ne? Ha. Ne ara sipariş ettim hatırlamıyorum. Şöyle bir şey. Bu da balık. Bildiğin arkadaşlar bakın çiğ balık pişmemiş. Aha. Şu tofuyu deneyeceğim. Tofuyu hiç sevmem ama yine bir deneyeyim bakayım. Gelmiş madem diğerlerinin yanında. Lan bu normal tofu değil ki. Oha. Tofuyu seveceğim. Hayatta aklıma gelmezdi ya. Bildiğin tatlı abi bu. Lan, oha çok iyi. Hiç sevmem dediğim şeyi de sevdirdi ya bura bana. Helal olsun valla. Şöyle bir şey daha söyledim. Ona da bakalım. Ballı hardallı bu. Ballı hardallı tuna. Favorilerimden biri oldu. Taze taze yapıyorlar. Hadi bir challenge yapalım bakalım. Şu yandaki arkadaşlara soralım. En çok neyi seviyorlarmış ondan sipariş edelim domuz değilse. Diyorsunuz yapalım. Sorry. Sorry. <laughs> This one your favorite sushi. Your to get a favorite which?
Salmon.
Which this one?
Um, this one.
This one.
Yeah.
Ha, tamam. Bir tane bundan söylüyoruz. Tamam.
So tasty too.
Yes. <laughs> This one?
Yeah.
Okay. Şimdi onlar bana söylediler iki tane sevdiklerini. Ben de şimdi bunlardan o iki tane sevdiklerinden abi sipariş veriyorum şu anda. Bakalım. De böyle bir challenge yapalım bakalım. Gittiğim yerlerde insanların sevdikleri şeylerden sipariş vereceğim. Bakalım nasıl tatları, gelince göreceğiz beraber.
Çok iyi değil mi ya? Çok güzel valla. Şunlar da kötü değilmiş. Bunlar şekerliymiş. Şekerli olunca bayıldım. Bundaki çiftin bakalım sevdiği iki tane favori dedikleri iki tane ürünü söyledik, bakalım biz sevecek miyiz? Ha şöyle so- şeyler geçiyor. Bir alayım dedim. Wasabi herhalde. Bir de wasabi deneyeceğim şimdi. Arkadaşların dediği şeyler geldi, ürünler. Hatta şu wasabi sosunu da, wasabi mi bu? Evet. Wasabi sosu. Oo, çok acı. Bir tanesine birazcık dökeyim de. Bu wasabi, oo, dilimi değdirdim, yandı ya. Az bir şey koyayım. Bunlar herhalde biraz pişmiş gibi ama üstü. Yoksa sos mu eklemişler anlamadım. Güzelmiş ha. This one very delicious. Thank you.
Yeah.
Yes, this one good.
<laughs> Yeah. And the other one is tasty too.
<laughs> Diğerini deneyeceğiz.
Yeah, yeah, really good.
Şimdi kızın söylediğini deneyeceğiz bakalım. Hmm. Ağızlarının tadını biliyorlar ha. Vallahi ikisi de çok güzel. Bir de bildiğiniz halis mulis sushi deyince aklınıza gelen şey bu abi. Şöyle. Ha, bunu deneyelim bakalım. Bildiğin sushi yani. Da bro güzel yapıyor ya. Vallahi bro güzel yapıyor ya. Ben nasıl çiğ balığı bu kadar çok sevebilirim ya. Şimdi biraz wasabi koydum sushi'ye.
Bye. Enjoy.
Thank you. Bye bye. Birazcık da sosa bandım şimdi. Hem wasabi hem soslu bakalım. Dur ya. Bu. Bu. Wasabi burnumu yaktı. Anam. Lan ne acıymış lan. Vallahi yaktı burnumu. Abo. Az koyduydum abi bir şey ya. Yandım vallahi. Wasabi güzel de az koyun arkadaşlar. Bu arada buranın adını da şimdi buraya yazacağım. Zaten videonun başında da söylemiştim ama buraya da yazacağım. Abi çok az koymak lazım şu wasabi. Yemin ederim Recep İvedik gibiyim şu anda ya. Bir şey olmaz bir şey olmaz falan diyordum içimden de yok abi. Dokunduracaksın. Şimdi soya soslu wasabi ile yiyelim şunu. Şu efsane. Şunun üstünü biraz pişirmişler, yakmışlar herhalde. Ama çiğ yani, çiğ çiğ balık gene.
Bu efsane. Böyle bir şey olamaz. Karadeniz'den bir çıksa gelse bunu böyle yese der ki ben artık pişmiş hamsi yemem. O kadar güzel bak. on üzerinden yani tek tek değerlendirecek olursam on üzerinden on vereceğim de var ama top değerlendirecek olursam bir iki tanesi böyle şey. Yani bir tanesi çok böyle şey yapmadım. on üzerinden dokuz nokta yedi falan. O kadar iyi yani. Bunlar nedir ya? Böyle bir şey olamaz yani. Bunlar diğerlerinden daha çok güzel. Bunlar normal yani. Mesela bunlara on üzerinden kaç veririm? yedi falan veririm yani. Gene güzel. Her türlü yerim. yedi, yedi buçuk veririm. Her türlü bir daha yerim. Ama diğerleri efsaneydi. Yani ben bundan korkmuyordum. Diğerlerinden korkuyordum. Tam tersi oldu. Yine son lokmamız. E şimdi sipariş geçmişim var arkadaşlar. Şimdi hesabı istedim bakalım. En çok kim yaklaşmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tabak yemişim. on iki tabak. Güzel. Efsaneydi. Bir de içecek içtim işte. Bakalım patron <laughs> ne kadar sokmuş bize. Evet, hesabımız geldi. Hadi bakalım patron ne kadar sokmuş yerine geldik. Vallahi ben çatır çutur söyledim. Artık çok güzel olunca tadı. Abi de abi yani Tokyo'da yiyorsun sushi, Tokyo'da, Japonya'da Tokyo'da yiyorsun. on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yes, evet on ikiymiş. Bir eldiğinden kalmış. Bakalım kaç para. This one pay? Okay. How much? Okay. Oo. <laughs> Abi tahmin edin ne kadar geldi. Of, iyi gelmiş. Harbiden iyi gelmiş. iki bin beş yüz altmış üç yen. on sekiz dolar, on sekiz dolar civarı bir para gelmiş. Ama değdi mi? Sonuna kadar dedi. yirmi doları sonuna kadar verirsiniz. Yani net söylüyorum. yirmi dolar sonuna kadar verilir. Bildiğin cayır cuyur değdi yani. Değdi abi. Hadi kalkalım. Daha denemeye devam edeceğiz. Ortamda genel olarak böyle abi, güzel. Lan. Hayır, yeni tripod aldım telefon için. O da dandik kayıp kayıp duruyor ya. Hiç istediğim gibi olmadı vallahi. Ama ucuza almıştım yani. Bir buçuk dolar aldım, o yüzden böyle oldu. Evet, verdik şimdi. Burada elden alma yok arkadaşlar. Böyle buraya bırakıyorsunuz parayı. Elden alma yok burada. Arigatou gozaimasu. Bir yere geldim arkadaşlar. Yalnızca şunlardan satıyor. Bak puf, bizim puf gibi ama içi dolu, yalnızca bunlardan satıyor. Şimdi bir tane bundan alacağız. Deneyeceğiz bakalım fiyatını.
Hello, this one. Yes. Uh, I don't know. <laughs> Your choice. Favorite. Okay. This one. Milk pea diyor. Bir tane. Okay. üç yüz seksen dedi şimdi. Bir tane verecek. Bakalım nasılmış bu. Bakalım nasıl tadı. Sokak lezzet turumuz devam ediyor. Daha birkaç tane daha bir şey yiyeceğiz arkadaşlar. Thank you. Thank you. Ha, şöyle elime tutuşturdu. Şimdi bunu şöyle uygun bir yerde bir yiyelim bakalım. Ha, üstü şeyli böyle biraz. Ne, pudra şekeri gibi. Hmm. Dışı aynı. Milföy hamuru. Ama taze. Hmm. İçi kaymak. Kremayla kaymak karışımı bir şey. Ve tereyağlı. yüzde yüz tereyağı tadı geliyor. Bu tamamen böyle şeker şeyini bastırır abi. Çok güzel. Çok şekerli sevenlere tavsiye edilir. Buna puanım. Yani fiyatına göre buna kadar iki buçuk dolar bir şey arkadaşlar. Bu yediğim şey. Fiyatı biraz pahalı ama bence on üzerinden sekiz alır rahat ya. sekiz dokuz alır. Ben yani bunu başka bir yerde bir daha deneyeceğim şimdi burada. Yedim, başka bir yerde görürsem gitmeden bir daha yerim. Güzelmiş. Şimdi bir diğer lezzetimizi yemeye gidelim. Evet, şimdi bir diğer sokak lezzetimiz olan Okonomiyakiydi herhalde. Öyle bir şey de aşağı yazarım, tam söyleyemedim. Şimdi şöyle işte şunu yapıyorlar. Fiyatları gerçi şey cihazı için pek fiyatları bilmiyorum ama şimdi birazdan içeri gireceğiz. Eğer yer varsa bir tane kendimize söyleyeceğiz. Bakalım buranın en meşhur yemeklerinden biriymiş. İlk beşe girermiş. De buraya nereden giriyoruz? Buraya giriş yerini göremedim ben. İçeriden mi giriyoruz ki arkadan acaba? <laughs> Lan cahilliğim ölsün ya. Nereden giriyoruz buraya? Where is the seat? This one? Hello.
Hello.
One? One person. Yes.
Yeah, you can sit here.
Şöyle burada yapıyorlar. Menüde bu şekilde İngilizce varmış.
What is name? What is name? Which? This one?
No, no, no.
This one. Ha, bu varmış. Best food, the best, which the best? Best.
I, I recommend um, cheese okonomiyaki.
Okay, the best. This one.
This one.
Okay, but uh, don't have pork.
This one. Cheese okonomiyaki.
I I am Yes, okay, this one but uh, no pork.
Best, best recommend. No pork. Okay, okay.
Yes, I'm pork allergy. Yes, no pork. Thank you. Okay. Bunlara tabi pork atıyorlar. Ben pork istemiyorum. Thank you. Bunlar pork ama biz istemedik tabi. Okonomiyaki'ymiş arkadaşlar ismi. Okonomiyaki şu yukarıda yazıyor. Bura bayağı kalabalıklaştı bak. İnsanlar bayağı dolu burada, sıra bekliyorlar. Zaten şu anda Shinjuku'da en çok puan alan yer burası. Uchi Humaya diye bir yer. Ya bu Okonomiyaki ile meşhur olmuş. Böyle çeşit çeşidi var. Başta yumurtayı koyuyor. Yumurtanın üstüne bunları koyuyor. Kaşarlı, ana bunda farklıymış. Bunu da bunun üstüne koyarsa efsane olur. Öyle bir şey yaparsa eğer. Ay. Ha, bu efsane oldu. İnşallah bizimki de böyle olur ha. Çok güzelmiş bu. Kaşar, yumurta, makarna, sebzeler var içinde. İsterseniz ahtapot da atıyorlar. İsterseniz domuz eti atıyorlar. Yani böyle çok güzel bir şeye benziyor. Bakalım. Thank you.
Cheese okonomiyaki. No pork ですね。
No pork, thank you. Abi geldi. Bayağı da büyük bir şey geldi. Deneyelim bakalım. Toplamda e, bin beş yüz elli yen tuttu, yani on bir dolar civarı tuttu kolayla beraber, ama diyorum yani iki kişi rahat doyar. Abi Japonya'ya geliyorsanız kesinlikle Okonomiyaki. Evet, Okonomiyaki kesin deneyin. Bu arada videonun da sonuna geldik. Her videoda olduğu gibi sizlerden bir like, bir yorum bekliyorum. Kanala abone değilseniz abone olun. Hızlı bir şekilde büyüyelim ki daha farklı ülkelerde daha farklı lezzetler tadabilelim. Size değer veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.